Almanya'da tıp fakültesini tamamladıktan sonra cerrahide görev yaparken fasyal distorsiyon modeliyle tanıştım. Dünyada yöntemin geliştiricisi olan Amerikalı doktor Steven Typaldos'tan eğitim ve eğitmenlik yetkisi almış olan iki tane uzmandan birisi olan Avusturyalı doktor Georg Haller'dan FDM eğitimleri alıp eğitmenlik sürecini tamamladıktan sonra 2017 yılından itibaren FDM eğitimleri vermeye başladım. Bu yıllar içerisinde farklı alanlarda görev yapan doktor arkadaşlar ve fizyoterapist arkadaşlar Türkiye'nin farklı yerlerinde, farklı illerinde bu eğitimlere katıldılar. Günümüzde FDM'le orada bir duralım mı? Bununla birlikte 2023 yılından beri Avrupa FDM Birliği çatı kuruluşu olan EFDM'in yönetiminde bulunmaktayım. Burada şu anda başkan yardımcılığı görevimi sürdürmekteyim. 2018 yılından beri Türkiye'de FDM seminerlerimiz devam etmektedir.